Diyorum ben. Nerede o? Hadi Fiora'cığım koş bebeğim.
Aa şey yaramıyormuş bak.
Allah. Kule altına girdi sapık. Abi atmıştım ben.
Bekle bak şimdi ne yapacağım ona, bak seyret. Amma izliyor mu?
Onları da kestim oğlum. Onlar da buradaydı.
Bekle bak.
Ya eminim.
Niye onlar üç kişi orada?
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Urf'ta aa kanka dokuz saniye kanka.
O mu? <chuckles> O nasıl bir...
Ben
Aynen. Bak demesem gitti. Patatesleyeceklerse. Ben ne oynadım ben zilean.
vallahi patates yiyecekler. <laughs> Ben ne oynuyordum?
Geri attı lan.
Allah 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 Allah. dokuz saniyeymiş lan. Bu
Benim Q dört saniye.
gelin lan buraya.
Bunlar iki kişi atlamış yazık.
Mal mısınız lan siz?
Aha.
Hı, yerim bilerek al. Aha.
Ah lan.
Aa.
Ay.
E, e, vereceğiz burada üç günü. Yok aldım.
Helal. Vur ona. Ay başımız belaya girecek.
Ay yok ya. Ay üçüncüyü ver. Aldık mı? Tamam tamam tamam. İlk üç almışız. Tamam sıkıntı yok. Önemli değil, önemli değil. Önemli olan ilk üç burada. Tut lan beni.
Biraz bir şaka. Tamam lan. Wisp git hadi. Hepimiz burada kakayla oynayalım.
<laughs>
<chuckles> Ya ya kal sen kal. Tamam ben Fiora'nın yanına gideyim. Kal sen.
Bugünlük bu kadar dedi, hadi bakalım.
Ay ay bey.
Ee, biz yanaşamayız ki buraya. Neyse dürtelim bari şöyle.
Uzaktan dürteriz abi.
Ee,
Bak ya. Bak.
bak bak. Ben şu an ölmekle meşgulüm. Evet. Yazdın mı? Dur yazıyorum ben.
Aa gelen.
Nerede o? Hadi Fiora'cığım koş bebeğim.
Aa şey yaramıyormuş kanka.
Allah. Amun ye.
Kule altından girdi sapık. Abi atmıştım ben.
Tek canı kalmış. Hadi hadi.
Bekle bak şimdi ne yapacağım onu bak seyret. Amma izliyor mu?
<laughs> Abi onun Q'sunu geri ona çevirebiliyor musun?
Yok o, o, o olmuyor kanka. Onu yapamıyoruz maalesef.
Olsun.
Fiora'cığım dikkat et bebeğim.
Öyle bir şey yapsan ben de ardından hemen.
Ya Fiora'cığım ne yapıyorsun ya?
Üf, direkt yıldırımı bitirdim.
Aynen.
Geliyorum dayan.
Yok abi. O kaçırdım yani. Tank mı çıkıyor onların?
Havaya kaldırıp gidiyor ya.
Hmm. Buraya bir şey atsana. Ne atayım lan?
Eee iş.
Ya ananı.
Şimdi ammuya <laughs> Q'suna Q atacağız dur bak.
O salak neye öldü lan?
Huh. İyi okurum ha. Geliyorum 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 Allah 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 Allah.
Uy. Matematik.
<chuckles>
Abi ne yaptın?
Lan neye öldüm ben? Ananı maskeni. <laughs>
Çok iyi.
Aşırı güçlü bu arada ya.
Harbiden hile karakter ya.
Geliyorum. <laughs> Ama bir karşı W atmak da çok kötüymüş yani.
Evet. Tamam.
<chuckles>
Lan çok. Çok fazla. Neyse Malphite gelmiş zaten.
Oğlum asıl bu
Zaten ölecekmişiz.
asıl asıl bozuk bu lan. Zilean oğlum asıl bozuk olan.
Hmm. Sen bir topa ışınlan da şu Amumu'yla Malphite oradayken.
yedi üç oynuyor.
Bak bakayım bozuk ne oluyor. Kimmiş bozuk?
Onları da kestim oğlum. Onlar da buradaydı.
İşte bak.
Ya eminim.
Niye onlar üç kişi orada?
O da sende abi.
Lan boşuna mı geldin? Dur dur dur.
Ay.
Ya görmezler beni.
Abi biz olayı W sanıyorduk da asıl olayı E Q'muş ya.
Oğlum asıl olayı.
Hı? Evet tabii canım, asıl olayı
Asıl ol.
O menzili çok uzun.
O Q'du. Hayır, E'si de çok iyi oğlum, baksana stun ediyor Seraphine Q'su gibi.
Hmm. <laughs> Neden? Niye kanka bariyer? Aha. Gel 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 gel. Gel. Koko. Koko.
Aa!
Aha.
Ya.
Geçtim önüne.
Anam.
Aa! Ölme. Öldün öldün. Ah lan.
Ulti öldürür dedim de yemedi.
<chuckles> Sen bir kitaba baksana.
Ne? Rafa ilk kitap Rafa'dan mı aldın?
<chuckles> Para bitti kanka. Oğlum lane'den yedi kill'le çıktı. <chuckles>
Uh.
Amumu ben geldim. Amumu bana dalacak mı? Evet.
Hmm. Amma dalar kanka.
Birazdan bekle yatağa gidelim.
Geliyorum kanka seni kurtarmaya oraya.
Koş.
Ya ben çok kırılganım ya.
Bırak ölsün. Bırak. <chuckles> Bıraksana bir Q'yu öl.
Bıraktım kanka. <laughs>
Aha, bu sefer de bot topta olay var. Geliyor buraya da. Nasıl sıkıntı? Yakaladım, bırakmıyor.
Haydi.
Yanında çok et var bir de. O da Q atıyor altı.
Aa, kuleyi alıyorlar. Alo.
Gidemem abi. Kule altı bile girer onlar bana.
Geldim ben, geldim gel.
Yani.
Ben de geliyorum.
Devam et. Ultim var, sen devam et.
Allah. Hecarim de geliyor. Allah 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 Allah.
Bayağı güzel ulti.
Ya atamadım. Ne yapayım? C C değilim.
Alma lan gelen buraya. Aha geliyor geliyor geliyor. Kim o?
Koş.
Abi ulti attırmıyorlar ki bana. Bozuyorlar sürekli.
Ulti atacak ki o kule altında.
W bassan ne olur?
Kanka aşağıdan gelen var. Vuhuhu. Lan niye atmadı? Atsana bir daha ultiyi.
Ya gelmiyor.
<laughs>
Çıkma lan onun içinden.
Aa, beş kol şuradan kıtayım hemen.
<laughs>
Biz var ya hayatının tekini yedi ha. Kardeş bu ne ya?
Kendine sekti ultisi.
iki sekiz adam var takımdan ha. Biz ne yapalım ya? bir on adam var yani.
<laughs>
Bu ne?
Allah Allah. Neden acaba?
<laughs>
Aha geliyorlar.
Ya bu ne ona seks oluyor ama.
Nautilus ultisini niye geri atmadı onu anlamadım ben.
Atmaz herhalde oğlum onu.
Ya bak bak.
Lan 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 lan.
Bak.
Çık oradan çık. Geri gel, geri gel. Şurada var.
Deli.
Üh.
Ay.
Onun
Sanki şöyle yer mi vardı ben o zaman?
Onu
kardeşim bu ne biçim ulti ya? Ne biçim ulti bu ya? Hani ya? Helal lan.
Nereye gidiyorsun?
Kanka ejder, bir tane daha ejder almamız lazım.
Geliyorum. <laughs> Artık.
Ay koşsana lan. Sana E veriyorum.
İso İso ejder ejder İso.
Aa adam var burada.
Adam mı lan onlar?
Abi amumu var.
Aa saldı.
Ya ya. Oyalıyorum ben onları burada.
Oyunun çaresini buldum.
Geliyorum oraya, geliyorum oraya.
Hop. Verdim hızı.
Stun atan karakter alıyoruz.
Nasıl ya?
Patlat lan, E var üstünde.
Arkadan
<laughs>
Uf!
Ya bu nereden geldi? Görmedim bile adamı amına koyayım.
Aa, yetişemedim, yetişemiyorum.
çocuğuna bak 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 bak.
Öf. Fazla vurdu.
Fiora ne yapıyor? Ejderi alıyor.
Alıyor mu?
Alama, alaman kuzum, alaman.
Fiora çok
Useless.
useless kalıyor. Zaten Q'su seri bir karakter.
Evet.
Çok bir işe yaramıyor bu.
Ha.
Ya bu, bu takıma karşı yaramıyordur ya.
Abi stunları, stunları geri çeviriyor aslında.
Evet evet kanka.
Bak bir de erken atıyor şeyleri. Abi adam Fiora'yı da bilmiyor.
Aha bu işten de. Ah Burki iş geldi sana.
Iso.
Heh. Koşuyorum ama. Aha arkadan Nati geldi.
Of. Ammu beni teklemeyi planlarken benim Ammu'yu teklemem kötü.
Aha. Lan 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 lan. Bastım ulti valla. Bastım kaç.
Adamsın lan sen. Hız ver, hız ver.
Koş koş koş. Burada biri var lan. Yokmuş tamam.
Çok bozuk ya. <laughs>
Yo, sol sahibi.
Atakan, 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 Atakan var, Atakan var.
Pikselden ultiyi verdim onu satayım.
E, elli gold beklesem bir şey olmaz ya.
Bekle lan ne olacak?
Lich puan mı alsam acaba son item?
Atakan. Bunun W'su çok geç doluyor ya.
Ha gelen var.
Verdim ultiyi sana.
Allah son bir dümen yaptım ama.
Giderken bir bıraktım bomba. Oho!
Üf. Bütün tuşlara basıp bölümü geçmeye çalışıyorum bildiğin.
<laughs>
Aha. Tut lan onları. Tut lan Fiora yazsın bari, adam bir şeyler yapmaya çalışıyor sabahtan beri.
Tut tut tut. Oy. Ulti de attı. Helal lan sana. Oğlum çok iyi de bak minicik.
Adamın bir pasifi var oğlum. Onda neyden yemiş? Şampiyon yemiş.
Ya şampiyon yemiş.
Ay minyon falan ye bari. At ağzı. Büyük bir ihtimal bilmiyor. Oy güzel Q. Yiyecek onu.
Y- y- aynen yiyecek onu. Aa yemedi.
Ay yemedi. Yedi. E.
Fiora bitirdi bu arada. Ya cidden mi?
Aa.
Ya çok iyi oyundu ya.
Bakıyorum
Mızız mızız diyordun adama.
Ne bu babacığım?
Uf. Allah seni kahretmesin.
Bu ne oğlum ya?
Oy.
Kim bu abi?
Güzel. Abi çok çok O P ya.
Soyad bizlere.
İso bir saniye canım.
Heh.
on dört dakikada otuz yedi hasar abi, çok iyi.